Konya son yılların en kurak sonbahar ve kış mevsimini yaşadı. Yağış kıtlığı ile birlikte ovada yeraltı kaynaklarının seviyesindeki düşüş de devam ediyor. Baraj, göl ve göletlerdeki su seviyesi geçen yılın altında kaldı. Altınapa Barajı'nda su seviyesi yüzde ona kadar düştü. Altınapa Barajı'nda suya girmek tehlikeli ve yasaktır uyarı levhalarının olduğu alanlarda su bulunmuyor. Bağbaşı Barajı'nda su seviyesi yüzde otuz altı civarında ölçüldü. Yağışların azlığı Beyşehir Gölü'nü de olumsuz etkiledi.
yirmi birinci yüzyılın petrolden daha değerli olacak olan materyal suydu. O yüzden suyun kıymetini bilelim. E, tüm barajlarda, özellikle İç Anadolu'da yüzde on yüzde on beş seviyelerinde su seviyesi. Suyu israf etmemeye gayret edelim.
Bölgedeki su kaynaklarında yapılan seviye ölçümleri geçen yılın aynı dönemine göre barajlardaki su hacminin belirgin düzeyde azaldığını gösteriyor. Yağış azlığı nedeniyle yeraltı suları da hızla çekiliyor.
Geçen sene buraya geldiğimde e, buradan örnek vereyim. Şu önümüzde bir tane çalı ağacı var. Su o seviyelerdeydi. E, maalesef bir sene içerisinde hem yağışların az olması hem de e, yanlış kullanımla, su kullanımıyla e, suyumuz seviyeleri bayağı yani eksi yüzde onlara kadar düşmüş bu durumda Altınapa Barajı'mızda.
Bakanlık Konya'daki on dokuz ilçeyi su kısıtlı bölge ilan etti. Uzmanlarsa bu dönemde özellikle tasarrufun altını çiziyor.
Şu ara e, inan bana işler acısı, su seviyesi neredeyse bitmiş vaziyette. İnsan boyunda su anca var şu civarlarda.